Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dikkat hatası üzerine konuşacağım. Aslında uzun bir süredir çekmeyi düşünüyordum bu videoyu ama biliyorsunuz çok kolay olmuyor vakit ayırabilmek üniversitede. Özellikle Hacettepe İngilizce tıp olunca pek mümkün olmuyor sınav dönemi video atmak. Neyse. Şimdi bu videoda amacım hızlıca anlatıp bitirmek. Niye? Çünkü zaten bu videoyu dikkat konusunda sıkıntı yaşayan kişiler izleyecek. Yani amacım 5 dakikayı geçmemesi bu videonun. 5 dakikada halletmeye çalışacağız. O yüzden şimdi hemen başlıyorum. Önce sebeplerden başlayalım. Sebepler olarak hızlı çözmek. Yani TYT'de aslında dikkat hatası oranımız AYT'den daha yüksek. Çünkü TYT'yi daha hızlı çözmemiz lazım. Uykusuzluk, pratik eksikliği, telefon bağımlılığı, bir de sınav stresi geliyor. Yani sınav anında çok fazla dikkat hatası yapılabiliyor. Stresten dolayı hani bir kısım vardır şey der. Soru bankasını çözerken çok güzel çözüyorum ama işte sınavı yetiştiremiyorum. Bunun bir diğer versiyonu gibi düşünün. Sınavda performansının çok altında sonuç gösterenler için söylüyorum. Şimdi bunların zaten belli çözümleri aklınıza gelmiştir ama ben bu videoda biraz daha ders ders anlatacağım. Ders ders farklı öneriler vermeye çalışacağım. <clears throat> O derslere geçmeden önce kısaca şunu söyleyeyim ama telefon bağımlılığı muhtemelen bu listedeki en önemli şey. Engellenebilirlik olarak ve hayatınızı değiştirmesi açısından telefon bağımlılığı muhtemelen en şeyi kritik. Bir de pratik eksikliği. Çünkü <clears throat> uykusuzluk, yani sınav günü de uykusuz kalabilirsiniz. Bu risk her zaman olur ama pratiğinizi yaparsanız, çalışmanızı yaparsanız sınav gününe kadar kendinizi garantiye almış olursunuz bir nevi diyebiliriz. Telefon bağımlılığı da hem vaktinizi yiyor hem de bu şekilde dikkat hatasına yol açıyor. O yüzden yani her türlü kazanırsınız eğer telefonu bırakırsanız, bağımlılığı bırakırsanız. Şimdi ders ders kısmına geçelim. Dediğim gibi TYT'de dikkat hatası ihtimali daha fazla şeyden dolayı. Daha hızlı çözmek gerekiyor. Çünkü AYT'yi ben yavaş çözmenizi öneriyorum. Yani AYT'de zaten vakit çok. Tabii herkese değil bu önerim. 1,5 saatte bitirip 1,5 saat kontrol etmektense işte 2-2,5 saatte bitirip yarım saat, 1 saat kontrol etmek daha mantıklı. Çünkü ilk çözüşte bence daha iyi odaklanılıyor. Yani kontrol ederken her zaman hatalarımızı fark edemeyebiliyoruz. Üzerinden geçerken fark edilmeyebiliyor. O yüzden çözme anında daha dikkatli olmak lazım. Neyse, TYT'den başlayalım. Şimdi Türkçe dersinde olumsuzluk ekine çok dikkat etmeniz lazım. Paragraflarda veya işte her neyse tüm Türkçe sorularında ben bunu fark ettim. Olumsuzluk ekine önem vermek lazım. Sosyale geçelim. Sosyalde Türkçe'ye benzer zaten sözel ders. Öncüller ve olumsuzluk eki. Yani işte 1-3 ama siz cevabı 2 yapıyorsunuz. Bu da işte o dikkatsizlikten kaçan türden. Sosyalde böyle oluyor.
Doğrusunu soruyor, siz yanlışına gidiyorsunuz veya tam tersi. Şimdi matematiğe geçelim. Zaten kilit nokta matematik. Matematikte işlem hatası, bir de soruyu eksik okuma türü var. Soruyu eksik okuyunca soru çıkmıyor. Tekrar tekrar okuyorsunuz. Bu vaktinizi yiyor. Soru yine çıkmayabiliyor. Şimdi benim bu sene 39'a 1 yapmıştım TYT matematiği. Yanlışım da o sebepten de. Aslında sorudaki bir noktayı kaçırmışım. Ama en azından bu sene hiçbir işlem hatası yapmadım. Ben normalde çok işlem hatası da yapardım. O şekilde ve şunu söyleyeyim. Dikkat hatası yapmaktan korkmayın. Ama ne zaman korkmayın? Sınava çalışırken korkmayacaksınız. Yani olabildiğince dikkat hatası yapmaya çalışın. <clears throat> Branş deneme çözerken. Kaliteli yayınların genel denemesinde yine pür dikkat, odaklı bir şekilde çözün, yapmamaya çalışın ama dediğim gibi soru bankası çözerken, branş deneme çözerken dikkat hatasını görün ve bundan memnun olun yani. Bunu şimdi yaptım, sınavda yapmayacağım diye. Matematik için bunu söyleyebilirim işlem hatası adına. Soruyu eksik okuma da biraz şu yüzden sınav stresine bağlı yani. Yetişmeyecek korkusuyla hızlı hızlı okumak eksik okumaya yol açabilir. O yüzden hızlı okumayı da herkese önermem yani. Özellikle yavaş okumayı ben tercih ediyordum. Fen için ne diyebiliriz? Fende de öncüller, olumsuzluk eki ve istisnalar. Bu istisnalara dikkat edin. Yani <clears throat> bir şeye pat diye atlamayın mesela. Nasıl bir örnek verebiliriz? İşte amfoter metal, metal farkı. Mesela böyle ufak farklara dikkat edin. Veya daha detay şeyler vardı. Şimdi tam aklıma gelmiyor ama istisnalar. Şimdi AYT kısmına geçelim. AYT matematikte akla ilk gelen şeyler doğru olmayabiliyor. Biraz daha detaylı düşünmek gerekebiliyor. Mesela benim bu seneki yanlışım da olasılık sorusuydu. Onda da birazcık derin düşünmek gerekiyordu. Yani aslında <clears throat> aceleden birazcık yanlış oldu ama her zaman da mümkün değil işte dikkat hatasından kaçmak. Tam dikkat hatası da sayılmaz gerçi bu. Yanlış düşünme diyelim. Daha sakin düşünmek lazım. Fende de yine burada da öncüllü sorulardan kaçınmak gerektiğini düşünüyorum ben. Yani dikkat hatası için dikkat etmek lazım bu öncüllü sorulara. Çünkü en çok öncüllü sorulardan eliyorlar insanları. Evet, 5 dakikaya geçti. Olabildiğince hızlı anlatmaya çalıştım. Başka ekleyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Ekleyebileceğim pratik eksikliği arkadaşlar. Şimdi başka bir videoda da bahsetmek istiyorum ama zor soru çözmek her zaman iyi değildir. Çünkü ÖSYM'nin baktığınız zaman 2023-2022 bu sınavlar aslında bilgi sarmal soru bankası düzeyindeki orta düzey sorular. Yani hep zor soru çözüp de kolay sorulardan dikkat hatasına patlamayın diye kolay soruyu çok pratik yapmak lazım. Orta düzey soruları da. O şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.